Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık, zeytinli, harika böyle fiyonk şeklinde e, ister beslenmelerini yapın çocuklarınızın, ister beş çayınıza, ister kahvaltınıza mükemmel yumuşakcık bir e, poğaça yapıyoruz. Gördüğünüz gibi inanılmaz yumuşaklıkta. Hemen şöyle dokusunu da gösteriyorum ve daha sonra yapımına geçeceğim. Bakın yumuşaklığını görebiliyor musunuz? O kadar lezzetli oldu ki ve öyle hemen bayatlamayan da bir poğaça. Geçelim yapımına. Öncelikle bir buçuk su bardağı ılık suyumuzun içerisine üç yemek kaşığı toz şeker ve bir pakette maya ilave edip karıştırıyorum. İyice homojen olana kadar bir karıştıralım. Daha sonra üzerini bir streç film ya da bir kapakla kapatıyorum ve on dakika kadar e, kabarması için bekliyoruz. Yani bu mayanın aktifleşmesi için yapılan bir işlem. E, o yüzden yaparsanız daha güzel olur. Evet, bakın on dakikanın sonunda böyle üzerinde köpük köpük bir e, oluşum olacak. Bu mayamızın hazır olduğu anlamına geliyor. Hemen yakından göstereceğim bir kaşık yardımıyla. Bakın bu köpük oluştuysa artık tamamdır. Bu evinizin sıcaklığına, suyunuzun sıcaklığına göre on dakika, yedi dakikada sürebilir. Daha sonra üzerine bir bardak süt, bir bardak sıvı yağ, iki yüz mililitrelik klasik bardaklardan bir bardak yoğurt ilave ediyorum. Bir tane yumurtanın da beyazını içine, sarısını da üzeri için ayırıyorum ve beyazını içine ilave ediyorum. Üzerine bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve şöyle hepsinin homojen olması için güzelce karıştırıyorum. İnanılmaz lezzetli ve gerçekten de çok pratik, hem de yumuşacık poğaçalardan. Evet, hemen karıştırma kabıma alıyorum. İçerisine hazırladığım sıvıyı ilave ediyorum. Daha sonra un ilave ederek kıvamını ayarlayacağız. Unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Bir yandan da karıştırma işlemini yapıyorum. Böylelikle unumu yavaş yavaş yediriyorum. Ben toplamda dokuz bardak un kullandım ama sizin kullandığınız unun kalitesine göre bu on bardak da olabilir, sekiz bardak da olabilir. Lütfen kontrollü bir şekilde ilave edelim. Elimize yapışan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Evet, bakın şu anda çok yumuşak. Üzerine hemen bir bardak daha ilave edeceğim. sekiz bardak ilave etmiştim. dokuzuncu bardağı da ilave ediyorum. Şöyle tekrar hamurumu toparlayacağım. Daha sonra yoğurma makineme alacağım. Biliyorsunuz benim kolumda problem olduğu için yoğurma makinesinde yoğuruyorum. Kıvamımız bu şekilde. Baktınız çok e, sulu gibi geldi gözünüze. Tekrar bir yarım bardak ilave edin ve yoğurma işlemine başlayın. Yoğurma makinesiyle altı dakika kadar dördüncü devirde yoğurma işlemine başladım. Ve altı dakika kadar bu şekilde yoğurtturdum. Hemen kıvamını göstereceğim size.
Bu şekilde çok sıvıymış gibi gelebilir. Hamurumuz mayalandıktan sonra kendini toparlayacak ve istediğimiz kıvama gelecek. Bakın bu şekilde yumuşak, elimize yapışan bir hamur elde edeceğiz. Hamurumun tekrar kıvamını göstermek için üzerine birazcık yağ ilave ettim. Elime yapışmaması için hamurumu toparlıyorum şöyle. Hemen kıvamını göstereceğim. Bakın bu şekilde çok esnek ve yumuşak bir hamur elde ettik. Tekrar gösteriyorum. Hamurumuz bu şekilde olmalı. Çok katı bir hamur yoğurursanız poğaçalarınız istediğiniz yumuşaklıkta olmaz. Üzerini bir streç filmle kapatıyorum ve mayalanması için kırk dakika, bir saat evinizin oda ısısına göre değişir bu süre, bekliyoruz. Evet, hamurum iki katına çıktığında artık mayalanma işlemi tamamdır. Elimi yağlıyorum ve hamurumu toparlıyorum. Ben bir silpat üstünde yapıyorum. Böylelikle tezgahıma da yapışmamış oluyor. Gerçekten çok kolaylık oluyor. Daha sonra da yıkayıp kaldırabiliyorum. Böyle bir silpat edinmenizi tavsiye ederim. Silpatımın üzerine de gene birazcık yağlıyorum. Herhangi bir yapışma olmaması için hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum. Daha sonra toparlıyorum ve uzun bir şerit haline getiriyorum. Bu bezelemek için daha kolay bir yöntem. İsterseniz siz direkt elinizle bezeleyerek de yapabilirsiniz ama bu şekilde hem eşit hem de daha pratik olduğunu düşündüğüm için ben böyle yapıyorum. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Hamurumu öncelikle ortadan ikiye e, oluşturup iki tane şeride dönüştürüyorum. Daha sonra da e, tekrar şöyle düzeltip biraz daha uzun olmasını sağlıyorum ve incelmesini sağladıktan sonra tekrardan bezeleri ayırıyorum. Toplamda yirmi eşit bezeye ayırdım ben. yirmi tane poğaçam oldu. Diğerini de aynı şekilde bezeleri ayırıyorum. Bir hamur kesme kartıyla bu işlemi de yaparsanız çok rahat bir şekilde kesebilirsiniz. Hem de tezgahınıza zarar vermezsiniz. Hemen şu şekilde toparlıyorum ve bezelerimi oluşturuyorum. İç kısmına doğru bu şekilde elimle ittirerek yapıyorum ve elimde yuvarlayarak hemen bezelerimi oluşturuyorum. Bütün hepsini bu şekilde bezeleyeceğim. Daha sonra da şekil verme kısmına geçeceğiz. Ben arası için zeytin kullandım ama sizler isterseniz peynir kullanabilirsiniz, patates kullanabilirsiniz, isterseniz tahin kullanabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız, neyle istiyorsanız yapabilirsiniz bu poğaçayı.
Bezelediğim hamurumun üst kısmı alta gelecek şekilde bu şekilde açıyorum. Yarım olan kısmına zeytin ezmesi sürüyorum. Ben zeytinin çekirdeklerini çıkardıktan sonra robottan geçirerek ezmemi yapıyorum. Daha lezzetli olduğunu düşünüyorum ve içim daha rahat ediyor. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Hamurumu ikiye katlıyorum. Bu şekilde hafif bastırıyorum açılmaması için. Ve bir hamur kesme kartıyla ya da ruletle ya da bir bıçak yardımıyla bu şekilde kesiyorum. Kestikten sonra bu kısmı üzerine doğru katlıyorum ve fiyonk şeklini veriyorum. Bu şekilde tepsime alıyorum. Tekrar gösteriyorum. Üstün düz olan kısmına tabana gelecek şekilde koyuyorum. Bir e, küçük tatlı tabağı şeklinde açıyorum. Arasına ezmesini ya da neyli yapacaksanız onu koyduktan sonra yarı olan kısmına üzerine katlıyorum. Hafif bastırıyorum. Bu şekilde iki tane kesik atıyorum ve hafif çekerek üzerine doğru katlayıp yapıştırıyorum. Ve tepsime alıyorum. Tekrar gösteriyorum. Bu şekilde açtım. Çok büyük olmamasına özen gösterin. Çok da ince olmasın lütfen. Ezmemi sürüyorum. Zeytin yoğun olduğu için ben birazcık az kullanmayı tercih ettim. Çünkü biliyorsunuz yoğun bir tadı oluyor zeytinin. Üzerine katlıyorum. Hafif bastırıyorum kenarlarına. Ve kart yardımıyla iki tane çizik açıyorum ortasına. Dışa doğru genişleyecek şekilde ve üzerine katlayıp tepsime alıyorum. Hepsini bu şekilde şekillendiriyorum. Bir tane yumurta sarımız vardı biliyorsunuz. Onun üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ ve bir tatlı kaşığı kadar da pekmez ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Böylelikle poğaçalarımızın e, üzeri hem parlak hem de çok güzel kızarmış olacak. İyice karıştırıyorum ve poğaçalarıma bu karışımı süreceğim. Benim toplamda yirmi adet poğaçam oldu. Yani iki büyük tepsi poğaçanız oldu. İsterseniz bir tanesini bu şekilde şekillendirdikten sonra buzluğa atabilirsiniz tepsiyle. Donduktan sonra poşetleyebilirsiniz ve daha sonra e, çözdürüp pişirebilirsiniz tepsiye koyarak çözdükten sonra. İsterseniz pişirdikten sonra poşetleyerek buzluğa atabilirsiniz. Hangisini isterseniz yapabilirsiniz. Eğer bana bu tarif fazla geliyor derseniz ya da ölçünüzü yarıya indirebilirsiniz. Yani birer e, su bardağı değil de yarım su bardağı ilave ederek de bu işlemi yapabilirsiniz. Hazırladığımız karışımı ilave ediyoruz ve e, sürdükten sonra bu yumurtalı karışımı yarım saat kadar tepside mayalanmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi e, iki tepsi dolusu oldu. Mayalanması geldikten sonra iki yüz derece fırına gönderiyorum ve nar gibi kızarması için bekliyorum. Evet, poğaçalarım çok güzel bir şekilde gördüğünüz gibi kızardı ve yumuşacık olacak şekilde de güzel bir şekilde kabarma oldu.
Hemen kıvamını tekrar gösteriyorum. Videonun başında göstermiştim ama tekrardan bir e, göstermek istiyorum. Buraya kadar izlediyseniz lütfen yoruma çiçek, böcek, emoji içinizden ne geliyorsa o yorumu yaparsanız çok sevinirim. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Yapmamı istediğiniz tarifler varsa onları da yazarsanız sevinirim. Elimden geldiğince vakit bulduğumda yapmaya çalışacağım. Ya da e, mutlaka yapmanız gereken bir tarifiniz varsa bana onu ulaştırırsanız onu da kanalımda yapıp e, paylaşmaya özen gösteririm. Sesim için lütfen kusura bakmayın. Hala tam olarak iyileşemedim. E, daha doğrusu sesim düzelmedi ama e, çok şükür düzeliyoruz. Kusura bakmayın lütfen sesim için. Evet, gördüğünüz gibi yumuşacık ve hemen kendine gelen bir poğaça ve inanılmaz yumuşak gerçekten. Bakın. Tekrar şöyle ikisini beraber göstereceğim. Harika poğaça. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yeni tariflerimde, yeni videolarımda görüşmek üzere. Sevgiyle, saygıyla, mutlulukla, huzurla kalın. Ee, diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın. Henüz abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Sevgilerimle görüşmek üzere. Hoşça kalın.